Adana'ya nasıl gittin sen? Ya sana uçaklar bedava mı? Türk Hava Yolları senin için mi uçuyor kardeşim?
Aa, ah. Abi parayı yeni geçtiler. Sabahtan beri hem yayını izliyorum, bir taraftan da internet şubesine bakıyorum. Daha yeni ödeme geldi. Ben de ondan geldim.
Yeni mi geldi ödeme?
Aynen yeni geldim.
Dur tamam.
<laughs> Çok kötü abi.
Cihangir'in ödemesi yapılmış. <laughs> Dayım bayramı kutlu olsun.
İşte abi teşekkür ederim.
Bayramı mübarek olsun.
Sağ olun.
Adam iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi vallahi biz de ödeme yatsın diye dört gün yayın yapmak zorundayız.
Vallahi ben de o kadar yazıyorlar ediyorlar. Ben de durup yazamıyorum arkadaşlar. Param daha gelmedi. Kusura bakmayın. <laughs> Dakika yatıyor diye.
Ağırdan satmışsın kendini. Çok iyi yapmışsın.
Vallahi abi bak ben de saçlarım uzadı.
Yattı.
Kusura bakma.
Abo! <laughs> Adam!
Birazcık da onun tribine girdim yani, anladın?
Ya, Adana'da mısın?
Aynen. Nerede abi, İstanbul?
Ulan o gün beni mi yedin sen ya?
<laughs> Biz ne uçağı abi? Aynen.
Allahsız. Ya oğlum ben de diyorum ki lan nasıl uçuyor?
Dün gece...
Lan izin mi vermiş?
E bayramın birinci günüydü abi işte, Ramazan boyunca işte öyle olunca öyle olunca birinci günde bizler <laughs>
Eyvallah. Sen, yani sen e, İstanbul'dasın.
İstanbul'dayım aynen.
Ha eyvallah. İyi misin? Bir yaramazlık yok ya.
İ- İyiyim abi, ne olsun işte evdeyim. Spor yapmaya çalışıyorum herkes gibi ben de bir taraftan.
Oh iyi yap iyi yapıyorsun, iyi.
Ama ilk zamanlar iyiydi de yemek falan <laughs> insanlar.
İyi, iyi, yiyorsun değil mi? <laughs>
Süper başlayacağız işte, e, olabilir bu iki aylık süreçte çok iyi duracağım falan filan derken bir anda böyle karpuz falan yerken buldum kendimi.
Aman aman dikkat et. Ben her gün yapıyorum ya. Aras'ın yüzünden ben her gün deli gibi spor yapıyorum vallahi. Bir saat.
İyi abi işte iki ay var işte. iki ay var sete o zamana kadar.
İki ay boyunca böyle.